Merhaba arkadaşlar, bugün çok özel bir konuğum var. Aslında şu anda Türkiye'nin konuştuğu tek gazeteci İsmail Küçükkaya. Hoş geldin.
Hoş bulduk Hadi abi, sağ ol.
Bu program belli olduktan sonra ilk katıldığın yayın.
Evet.
Ama Fox'u ayrı tutuyoruz.
Tabii.
Şimdi aslında isim gündemdeydi, ben de biliyordum.
Hı hı.
Perde arkasında konuşuyorduk.
İlk internet haberde çıktı zaten haber.
Evet. Resmi olarak ilk internet haberde çıktı.
Evet.
Sonra ben öncesinde seni aradım birkaç defa.
Evet.
İsmail bak senin adın geçiyor, Binali Bey'le de görüşüyorum falan. Ne dersin? Çok sıcak bakmıştın o zaman da. Çok mutlu olurum demiştim. Ama Binali Bey Uğur Dündar'ın ismini ortaya attı. Senin beklentin var mıydı? Yani Uğur Dündar'ın ismi ortaya atıldığında ne düşündün?
Ben önce tabii şaşırdım şundan dolayı. Şimdi bir yayın ismi, bir yayın fikri üzerinde uzlaşmaya varınca ben otomatik olarak kimler yapabilir diye düşündüm. Uğur Dündar tabii böyle bir şey, her şey olağan olsa ilk isimdir. Sonra Fatih'i düşündüm, kendimi düşündüm, diğer meslektaşlarımı düşündüm. Bana da bu görev gelebilir diye düşündüm aklımda aslında. Sonra sen de aradın. Dedin ki senin adını da ciddi olarak tartışıyorlar dedin. İki taraftan da bana benzeri sinyaller geldi. Ama şunu biliyordum.
Hatta ben biraz da kesin konuştun İsmail. Sen de karar kılmışlardı.
Sen çok net konuştun aslında. Ama tabii şu, başka başka isimler de var diye duyunca ben, tabii ki Didem mesela çok istiyordu, talipliydi ve yüksek sesle dile getiriyordu. Onun dışında hatta son gün Fatih Altaylı, Cengiz Özdemir çok sayıda, tabii bu görevi üstlenmek isteyen çok insan vardı.
Hı hı.
Fakat Uğur Dündar ismi gündeme gelince tabii kesilir. Orada hiç kimse konuşmaz çünkü hem Binali Yıldırım dile getiriyor hem de Uğur Dündar'ın ismi ön planda. O zaman ben dedim ki bu iş olur. Çünkü Uğur Dündar ismine Ekrem İmamoğlu da itiraz etmez idi. Fakat Uğur abi kendisi vazgeçti.
Onun sebebi nedir mesela?
Ben aradım.
Gazeteci olarak.
Uğur abi dedim, mesajlarınızı okudum, anladım. Ama size bir de şunu da sormak istedim birebir telefonda. Gerçekten bilmediğiniz başka bir sebep var mı dedim. İsmail'cim dedi, seni temin ederim ki başka hiçbir sebep yok. Bana hiç kimse baskı yapmış da değil. Fakat sosyal medyada lince uğradım ben dedi. Ki dedi, bence önemli, Binali Yıldırım bana onun teklifinde bulunurken samimiydi. Ben buna inanıyorum dedi.
Tamam.
Ama sosyal medyada korkunç bir linç kampanyası vardı. Ben de tarttım, düşündüm, konuştum dedi. Hani ailesiyle falan da konuşmuş benim anladığım kadarıyla.
Ondan sonra o kendiliğinden vazgeçmiş. Ben dedi kimsenin baskısına boyun eğen biri değilimdir. İyi bilirsin beni dedi.
Ya kimin baskısı? Yani şimdi sosyal medyadaki madem linç diyor, ben kimsenin baskısına boyun eğmem diyorsun. Öbür tarafta sosyal medyadaki beni linç ediyorlar diye yine boyun eğiyorsun. Yani bu çok doğru bir karar değil ki. Öncesinde övüyorsun, çok minnettar olduğunu söylüyorsun. Mesleğin 50.
Hı hı.
yılında kendisinin onurlandırıldığını söylüyorsun. Hatta ben çok, belki sen kıyamazsın. Ben de çok kıyamıyorum Uğur Dündar'a. Abi meslektaşımız, büyüğümüz.
Hı hı.
Ama Uğur Dündar bu programı yapmak için, hadi mecazi anlamda söyleyeyim, ölüyordu yani.
İster ama tabii ister.
İstemiş. Şimdi ben
Çünkü en son yapan kendisiydi 17 yıl evvel. Tarihi bir yayındı. Ve sonuçta şu anda hani bu kıdeminde o aslında bunu yapmak ister tabii. Türkiye'ye böyle bir katkı vermek ister.
ya bunu istemek de çok ayıp bir şey değil.
Değil tabii canım, olur mu?
Şimdi tabii senin davranışların örnek. Ya şimdi bir yapılan açıklamalar altı doldurulamıyor. Mesela Uğur Dündar diyor ki efendim deplasmana gidiyor, meydan okuyor, algısını yaratmak istediler. Ben de yok dedim, ben bunu kabullenmedim. Hatta daha ileri gidiyor. Yani programı kabul etmemişsin, millet sana teşekkür etmiş, seni onurlandırmışlar, gel programı seninle beraber yapalım. Ama sonrasında sen bu tweet'i atıyorsun ve hatta eklemeler yapıyorsun. Aslında diyor Fatih Portakal'a teklif götürülmeden onun ismi önerildi. İşte onu falanca kişiler reddetti, şu kişiler reddetti. İsmail Küçükkaya isminde son anda karar verildi. CHP Didem'i istiyordu falan.
Hı hı.
Şuraya gelmek istiyorum. Diyor ki ben kendimi kullandırtmadım.
Hı hı.
İfade böyle anlaşılıyor. Sen kullanıldığını düşünüyor musun?
Yok ben hiç böyle düşünmüyorum. Ben şunu düşünüyorum Hadi abi. Uzun yıllardır birbirimizi tanıyoruz.
Evet.
Bu mesleğin hemen hemen bütün kademelerinden geçtik, geçmekteyiz. Sonuçta iş ne Hadi abi? Şimdi sana deseler ki Hadi Özışık olarak, bak neler yaptık değil mi muhabirlikten her kademe. 2 tane belediye başkan adayı. 17 yıl sonra Türkiye'de bir açık oturum yapacak. Bunu sunar mısın? İşin tanımı bu.
Uçarım ya.
Ben isterim. Ve sorumluluktur bu. Ağır bir sorumluluktur. Tabii Türkiye'nin kutuplaştığını biliyorum. Bu seçimin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama benim işim bu. Hani bilmediğim bir iş olsa korkarım. Ama ben bu işi iyi yapacağıma inanıyorum. Hakkıyla yapacağıma inanıyorum. Çünkü şu, iki tane aday var. İkisi de değerli aday. Bir tanesi AK Parti ile MHP'nin ortak adayı.
Evet.
Bir tanesi de CHP ile İyi Parti'nin ortak adayı. Ben ikisini de tanıyorum. İkisiyle de yayınlar yapmışım.
Her birisiyle beşer kez yayın yaptın.
Beşer kez yayın yapmıştım. Ben her seçimden önce Binali Yıldırım'la yayın yapmışım. Hatta iki kere İzmir'de yayın yapmışım mesela. Ekrem İmamoğlu'yla da yaptım. İşim ne? İşimin tanımı soru sormak. Ben o soruyu güzel sorarım. Yani orada ben kullandırmam yani kendimi. Benim yayınımdan mağdur da çıkmaz. Ben ona da inanmıyorum. Hangisi nitelikli? Hangisi birikimli? Hangisi daha sakin?
Hangisi daha iyi aday olabilir? Hangisi daha iyi başkan olabilir? Bunu anlamaya çalışacağız.
Bu arada şeyler de var, tepkiler de var. Bunları da konuşmak lazım. Mesela Bahçeli çok sert açıklama yaptı. Twitter'da saydırdı. Bahçeli ile zaman zaman bazı gazeteciler sorun yaşıyor ama burada özellikle Fox TV'nin ismini anıyor ve bu programı izlemeyeceğini söylüyor.
Evet. Ya ben hani ilki olarak Sayın Bahçeli ile bir polemiğe girmem. Onun bugüne kadarki eleştirilerini hiç yanıtlamadım. Zaman zaman oldu. Fatih Portakal'a da oldu, bütünüyle Fox'a da oldu, bana da oldu. Ama bana genelde espriler yapıyordu. İşte o sütünü içsin diyordu. Hani ben sabahları süt içiyorum ya.
Hı hı.
O sütünü içsin falan diyordu. Böyle tatlı tatlı söylüyordu. Ben neden? Şöyle, çünkü Devlet Bey'e ben saygı duyarım. Geçmişte bugüne kadar en az 20 kere röportaj yaptım. Ben Akşam Gazetesi günlerindeyken yılda 2 kere davet alırdım. Bir Fikret Bila'ya konuşurdu. Bir de İsmail Küçükkaya akşamdayken konuşurdu. Özel böyle saatlerce konuşurduk, röportajlar yapardık. Bazen off the record, yani yazılmamak üzere anlatırdı. Dolayısıyla birbirimizi tanıyoruz. Ben ona çok saygı duyuyorum. Onun zaman zaman yapmış olduğu bu çıkışları tabii ben değerlendirmek istemem. Yorum. Ama buna baktım. Kısacık sadece şu kadar söyleyeyim. Buradaki itiraz ettiği konunun ben olduğunu düşünmüyorum ben.
Şey mi, siyasi mi?
Siyasi o ortaklarına mesaj yolluyor. Mesela son zamanlarda Binali Bey'in yaptığı çıkışlardan bence biraz rahatsız oldu. Devlet Bey böyle birazcık dolambaçlı yoldan espri yapıyor.
O açıklamada Kürdistan ve Lazistan Türkiye'de yoktur ifadesini kullanıyor.
Kürt meselesi. Sonra Dersim dedi, Diyarbakır'a gitti geldi.
Evet.
Benim anladığım, tanıdığım Bahçeli bunlara bir tepki gösteriyor ama direkt de köprüleri de yakmak istemiyor, atmak istemiyor. Önce böyle bir yoklama çekiyor diyorum.
Yani bu aslında dün konuşuldu, gazeteciler arasında da konuşuldu. İşte Bahçeli bu çıkışı yaptıysa İsmail Küçükkaya'dan vazgeçilecek mi sorusu gündeme geldi. Birçok meslektaşımız, siyasetçiler, hatta ben Binali Yıldırım'ın çok yakınında olan isimlerle konuştum. Hatta MHP'lilerle de konuştum. Yok yani bu saatten sonra İsmail Küçükkaya'nın değiştirilmesi söz konusu değil. Değiştirilirse zaten skandal olur dediler. Yani efendim Bahçeli istemedi diye İsmail'den vazgeçtik diye bir şey olmaz. Olamaz yani. Bunu biliyorlar ama buna rağmen ben izlemeyeceğim dedi İsmail.
Ama tabii şöyle de bir şey var. Hani biraz evvel söyledim ya Hadi abi. Şimdi Bahçeli biz uzun zaman iki gazeteciyle görüştü. Biri Fikret Bila Milliyet'in başındaydı. Biri de İsmail Küçükkaya dedim ya.
Evet.
Şimdi de iki gazeteciyle görüşüyor. Hani Didem'i de seviyor. Hani birazcık belki duygusal bir şey de oldu. Çünkü Didem adını önerdi o. Didem Arslan Yılmaz ismini Didem yapsın dedi. Bir de Nazlı Çelik'le biliyorsun hani iki kadın gazeteci arkadaşımız, meslektaşımız da arası iyi. Hani meselenin öyle de bir boyutu var ama iktidar herhalde yani çünkü sonuçta bu bir Binali Yıldırım'ın kararı, Ekrem İmamoğlu'nun kararı.
Peki Binali Yıldırım kararının İsmail Küçükkaya olmasının Perde arkasında ne var yani? Niye seni tercih etti?
Şimdi bence bir kere şöyle düşünüyorum. Ben de bunu çok düşündüm.
Ya kamuoyunun bilmediği bir şey var mı?
Çok doğru.
Bize anlat.
Ben şöyle düşünüyorum. Ben bunu Uğur Dündar'ı seçtiklerinde aradım, sordum. Çok stratejik bir karar buldum. Doğru bir karardı bence. Çünkü niye Uğur Dündar? Aradım ben Binali Bey'in kurmaylarını, iki ayrı kurmayı. Şöyle dediler. Dediler ki Binali Bey'e bugüne kadar haksız ithamlarda bulunuldu. İşte yok açık yayından kaçıyor, istemez, yok danışıklı dövüş filan böyle bir sürü şeyler söylediler. Biz de dedik ki hücum yapalım. Yani biz bu algıyı kıralım.
Hı hı.
Algı kolay kolay kırılmaz.
Tabii.
Nasıl kırılır? En uçtaki isimlere gidilir. Kimdir en uçlar? Fatih Portakal'dır, Uğur Dündar'dır. Sonra onlardan sonra bana sıra gelebilir. Ben hani en uçta olduğumu kabullenmem ve düşünmem. Ben daha biraz daha farklı bir dilim var.
Ortada bence adilane bir yayın yapıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben Fatih benim de arkadaşım. Ben Fatih'i yazdım. Fatih bu yaptığın yayın doğru değil. Abi teşekkür ederim diyor. Aslında çok hoşgörülü bir arkadaşımız.
Tabii Fatih Türkiye'de şu anda özel bir durumdaki bir insan. Keza Uğur Dündar hepimizin de ustası olarak öyle. Fakat ben kendimi biraz daha farklı görüyorum. Dilim, üslubum, tarzım, her yiğidin farklı yoğurt yiyişi var. Sonra baktım, şunu istemedi herhalde Binali Yıldırım. Yani kendilerine yakın, çok yakın bir gazeteci bu yayını yapsın istemedi. Onun için Uğur Dündar'ı önerdi.
Hı hı.
Ama Uğur Dündar kabul etseydi tabii Binali Bey'in dediği de kabul olmuş olacaktı. Fakat Uğur Dündar bunu kabul etmedi. İşte ona bize düştü. Benim burada bir tek şartım vardı ama.
Evet.
Ben onur duyarım dedim.
Her iki aday da.
Ama istirham edeceğim dedim. Benim adımı ön plana getirmeyin. Eğer siz iki aday, yani İmamoğlu ile Binali Yıldırım, iki parti, AK Parti ile CHP, Mahir Ünal'la Engin Altay uzlaşırsa ve iki lider Sayın Erdoğan'la Sayın Kılıçdaroğlu'na onayını da alırsa, çünkü alınacak.
Tabii.
Benim adım o zaman söyleyin, ben her koşulda yaparım. TRT'de de yaparım dedim ben.
Bana da söyledi.
Sana da söyledim.
Bana da ricada bulundun, benim adımı <laughs> yazma dedi.
Evet, yazma dedim.
Çünkü saldırı çok var yani.
Evet. Çünkü olmasın istedim. Yani çünkü olursa seve seve kabul ederim dedim.
Evet.
Ama olmayacaksa boşu boşuna adımı niye yıprattırayım? Ama olduktan sonra göğüslerim her şeyi.
Evet. Peki oldu.
Şöyle söyleyeyim, pardon. Eğer Uğur Dündar'da da böyle bir şey yapmış olsalardı bence bugün bu yayını Uğur Dündar yapardı.
Yani orada Binali Yıldırım onun adını ön plana getirdi ya tek başına.
Evet.
Eğer diyorum ben ama şimdi olsa olsa yapıyorum Hadi abi, tamam mı?
Evet.
Eğer Binali Yıldırım'da da benim istediğim gibi bir mekanizmayı çalıştırsalardı,
Yani genel başkanların oluru, partiler.
evet, önce mesela Binali Yıldırım bunun adını ön plana getirmeseydi,
Evet.
gidip Engin Altay'la Mahir Ünal konuşsaydı, anlaşsaydı, Ekrem İmamoğlu ile Binali Yıldırım uzlaşsaydı, Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun onayını alsalardı, ortak bir metini açıklasalardı belki de Uğur Dündar yayını yapıyor olacaktı. Bilemiyorum.
Çok iyimser düşünüyorsun.
Öyle mi? Peki.
Ben öyle düşünmüyorum.
Peki, tamam.
Yani onun çok detaylarına girmek istemiyorum şimdi bak.
Bu benim fikrim hani sadece. Siz biliyorsunuzdur detay.
Şimdi aslında şöyle, <clears throat> sen sürekli ekranların önünde olan bir isimsin.
Evet.
Ve her sabah insanlara mesajlar veriyorsun. Senin bu vermiş olduğun mesajların tamamı kayda geçiyor. Almış olduğun konuklar, ağırladığın konukların yaptığı her konuşma kayda geçiyor.
Evet.
Ve bu kayda geçtiği için yıllar sonra bir şey olduğunda senin karşına koyuyorlar.
Tamam.
Bak kardeşim, ya senin yüzünün karasıdır bu ya da bu senin yüzünün akıdır. Ben vicdani söylüyorum. Bugüne kadar İsmail Küçükkaya'nın yapmış olduğu bütün yayınlarda kendimi ortaya koyarım. Aynı görüşte olmayabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki.
Bu İsmail Küçükkaya'nın yüzünün akı.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Eleştirmedim mi ben seni yayınlarla ilgili?
Eleştirdin, o da oldu. Ve izliyorsun ama biliyorum.
Ya tabii şurada çok aşırı gidiyorsun İsmail.
Tamam.
Şurada abartma İsmail dediğim çok şey oluyor.
Tabii. Evet, tabii. Oldu tabii.
Ahmet Hakan dedi ki ya İsmail olan sana olacak dedi.
Sabah ben bir baktım. Twitter'da vardı bu. Hemen ekrana da gösterdim.
Gördüm evet.
Ahmet Hakan da dedim böyle diyormuş dedim. Ya herkes çekilecek dedi, olan sana olacak dedi. Ya eğer ben bir görev yapıyorum şimdi. Ben vallahi bir şey söyleyeyim mi? Milli forma gibi düşündüm Hadi abi. Ya milli formayı, hani bugünlerde de Fransa'yı yendik ya.
Çok güzel.
Milli formayı giymiş gibi hissediyorum kendimi. Ve şimdi şöyle bak, bunca yıl emek verdik. Ben de kendi mesleğimi, bu birikimi heba etmek istemem. Çok çalıştık. Çok şeylerden geçtik. Sonra bütün Türkiye'nin gözü bizim üzerimizde. İki taraf da bana güvenmiş. Ben şimdi burada heba etmek istemem yani bu. Ve bu eğer ben başarılı olursam uzun yıllar boyunca, hani diyorsun ya ne güzel yüzünün akı diye. Ben yüzümün akı gibi dolaşmak isterim uzun yıllar boyunca.
Evet. Başka bir tepki daha var. Onları hep konuşalım istiyorum. İsmail bu işin içinde nasıl sıyrılacak diyor Fatih Altaylı. Farklı bir takım şeyler gündeme getirdi. Fatih Portakal'ı gündeme getirdi. İşte aslında Fatih Portakal olacaktı. Didem Arslan'a da ayıp ettiler diyor. Yani bu görüşe katılır mısın?
Ya
Veya bu işin içinden nasıl sıyrılacaksın?
ben bu sabah yayında şöyle söyledim. Dedim ki Uğur Dündar olsaydı benden daha iyi yapardı.
Didem olsaydı benden daha iyi yapar dedi.
Didem olsaydı benden daha iyi yapardı dedim.
Ama ben de elimden gelenin en iyisini yaparım dedim. Sonuçta ben hani tamam mütevazi olacağız her zaman ama nereden geldiğimizi bileceğiz. Ben muhabirlikten geliyorum. 1992'den beri gazetecilik yapıyorum. 5 yıl Ankara temsilciliği yaptım. Ne kadar önemli olduğunu bilirsin.
Çok.
5 yıl gazete yönettim. Ne kadar önemli olduğunu bilirsin abi. Yani bir tecrübem var.
Tabii.
6 yıldır da buradayım. Artı bu seçimden evvel 30 ilde açık yayın yapmışım ben. AK Partili 13 aday, CHP'li 15 aday, MHP'li 5 aday çıkarmışım. 3 de HDP'li çıkarmışım. Hatta bağımsız var, Kotil var, Saadet var. Onları filan da çok sayıda yayın yapmışım. Yani ben bu yayını yaparım. Yani onu biliyorum. Hiçbir kuşkum yok benim iyi yapmamdan. Ama mesela Didem de seçilseydi ben onu arardım, tebrik ederdim, teşekkür ederdim. Tebrik ederdim.
Olması gereken de buydu. <clears throat> Bu sabahleyin bir konuk ağırladın, HDP milletvekili.
Evet.
Ya burada dedi niye bir kadın yok? Eş sunucu, eş başkan, bizde eş başkan var.
Evet.
Eş sunucu da olsun dedi. Sen biraz tepkin sertti. Yani ilk defa seni böyle bir sert bir cevap.
Şöyle bak. Didem Aslan'ın da diğer kadın meslektaşlarımın da ben hakkını vermeye çok gayret ediyorum. Kendimden çok. Onlar ön planda olsun isterim. Fakat şu Didem'e haksızlık ya da başka bir kadın meslektaşa haksızlık. Şimdi biz burada iki kişiyiz ya. Neden burada bir kadın yok diye soru sorması aslında bir haksızlıktır.
Evet.
Kadınlara haksızlıktır, bana değil.
Kadın arkada çalışıyor bak Hacer Altun.
Tabii bak çalışıyor her yer. Burada bak senin en yakın ikinci adam orada, burada kurgu yani yapan. Yani şimdi şu. Yalnızca Garo Bey'e de söyledim. Yalnızca kadın olması üzerinden yapmayın bunu dedim. Deyin ki Didem Arslan şu birikimden geliyor, şu işten geliyor, şunu yaptı, bunu yaptı filan diye söyleyin dedim. Çünkü öbürü yalnızca kadınsallık üzerinden yapınca aslında ayrımcılık yapılıyor. Negatif ayrımcılık yapılıyor kadına.
Doğru.
Oysa ben her sabah televizyonda kadınlarla ilgili yayınlar yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Başarılı bir noktaya gelmiş kadınlar, proje geliştirmiş kadınlar, siyasetteki kadınlar. Şimdi yani yapıp etmeler üzerinden yürümemiz gerekiyor.
Bir de sokakta da kadınlara yönelik bir fotoğraflarını görüyoruz, getiriyorsun, orada paylaşıyorsun.
Evet. Hep öyle, hep böyle. Ya işte bizim mesela Fox'un bir kampanyası var. Benden rica ettiler.
Gördüm. Çok keyifli.
Pazarlara gittik mesela. Kadınlar kendi ayağı üzerinde duran. Dedim ki ben de size hayranım dedim. Böyle sarıldık, fotoğraf çektirdim.
Çok güzel bir görüntü o. Yani o
Ya Didem'e de haksızlık yapmalarını istemiyorum. O işin özüne inilsin istiyorum.
Fatih Altaylı'ya ne diyorsun? Bu işin içinde nasıl sıyrılacak diyor.
Vallahi yani ben burada bir risk görmüyorum doğrusu. <laughs> Hani ben biraz önce söyledim bak.
Bir şey söyleyeceğim. Sen risk görmüyorsun ama senin için herkes bir risk görüyor.
Evet.
Niye?
Ya valla şimdi şöyle bak, tekrar edeyim. Şimdi benim kafam biraz basit düşünür Hadi abi. Şuraya bakarım. İşin tanımı derler, tamam mı? İşin tanımı ne? İki siyasi aday, bir gazeteci, işin adı ne? Soru sormak. Yani bunu yapamıyorsam ben
Niye varım?
30 yılım benim boşa geçmiş o zaman. Yani ben iki tane gazete, iki tane siyasiye aynı anda adil bir şekilde moderatörlük yapıp soru soramayacaksam ben o zaman boşuna hani oğlum sen boşuna okumuşsun der ya annem.
Evet.
Oğlum sen boşuna okumuşsun o zaman.
İsmail, şimdi sen sözünü esirgemeyen bir adamsın. Bu yazılanların dışında
Evet.
sosyal medyada da bir CHP azgınlığı var, sana tepkisi var. AK Partililerin de tepkisi var.
İki tarafın azgın azınlığı var abi.
Evet, yani çok ciddi, ben sosyal medyada takip ediyorum.
Biliyorsunuz işiniz bu.
Seni bildiğin, tanıdığın isim vermeyebilirsin. Yani seni samimi görüp arayıp telefonu, İsmail ne yapıyorsun? Sen bu programı yapma, vazgeç diyen oldu mu sana? Diyenler oldu mu? Siyasi, ne bileyim.
Ya valla bir tek Uğur abi bana ama dostça söyledi. Dedi ki İsmail bu çok riskli dedi. Senin için de yani ben de benim için kaygılanıyor. Nasıl ki Ahmet Hakan yazdı. Hani olan sana olacak. Nasıl ki Fatih Altaylı bu işin içine nasıl sıyrılacaksın dedi. Uğur abi de sever beni. Dün benim adım da ortaya çıktıktan hatta kanaldaydım. Yanımda da Doğan Şentürk vardı, yayın yönetmenim.
Hı hı.
O arada söyledi. Ya İsmail dedi çok riskli bir karar oldu. Senin için de kaygılanırım dedi. Ben de ona dedim ki Uğur abi size dedim dışarıdan
Bırak diyor mu? Yapma.
iyi düşün dedi bana. İyi düşün.
Karar verilmiş. Ne düşündün?
Birkaç hatta sonra Bahçeli'yi de gördün mü dedi. Bahçeli'nin tweetlerini de gördün mü dedi.
Hı hı.
Ben de Uğur abi dedim size bir şey söyleyeyim. Size dedim dışarıdan başka bir baskı var mı? Yani sosyal medyadaki lincin dışında dedim.
Evet.
Onu bir daha sordum. Hayır dedi. Ben de dedim hani sosyal medyadaki ben linçten etkilenmem yani. Beni o etkilemez. Ben bir tek şeye inanırım. Ben doğru olanı yapıyorsam, ben bunu yaşadım daha önce, çok yaşadım.
Evet.
Şu ama ben doğru olanı yaptığıma inanıyorsam, yani ben 1 milyon insan bana küfür etse de benim umurumda olmaz yani. Ben böyle çok şeyler yaşadım. Yeter ki doğru olanı yapayım ben. Bazen bir tek kişisindir.
Bunları Uğur abiye mi söylüyorsun? Uğur Dündar'a.
Yok bunları daha sana. Ben Uğur abiye şöyle söyledim. Soru sordum. O da yok dedi. Abi o zaman ben dedim bunu kanalım için düşünüyorum birazcık dedim. Ona öyle söyledim.
Kanalıma da bir katkı vermek istiyorum. Ülkeye de bir katkı vermek istiyorum dedim. Çünkü bu yayının olması Hadi abi çok önemli ya. Yani şöyle bak, dün bir fotoğraf çıktı. Bugün sabah ekranda sen de izledin. Mahir Ünal'la Engin Altay tokalaşıyor. Fıstık gibi.
Bugüne kadar özlediğimiz bir fotoğraf.
Ne güzel. Ve ikisi konuşuyorlar, anlaşıyorlar. Diyor ki Millet İttifakı'yla CHP'nin ortak adayı İmamoğlu diyor biri. Öbürü diyor ki AK Parti ile MHP'nin ortak adayı Sayın Binali Yıldırım diyor. Uzlaşıyorlar. Topu bana atıyorlar. Cumhurbaşkanı onay veriyor bak.
Tabii.
Kılıçdaroğlu onay veriyor. İki aday onay veriyor. Ve ben eğer pazar günü de buna katkı verebilirsem oh diyeceğim, şükürler olsun.
O zaman nasıl katkı vereceğini soralım. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde adaylar çıkıyor.
Hı.
Eşit süre, eşit sorular, işte mecliste hani konuşma yapıyor, süresi bitti, mikrofonu kesiyor ya.
Hı hı.
Amerika'da böyle. Yani bu oturmuş bir gelenek haline gelmiş Amerika'da. Bizde de alışık olmadığımız, yani birisi konuşurken karşı tarafın mutlaka müdahil olacağı, ama cevap vereceği, sinirlendiği, bağırmalar, çığırmalar falan. Şimdi nasıl idare edeceksin? Mesela aynı Amerika Birleşik Devletleri'nde liderler çıktığında ay eşit soru, eşit zaman, milim şaşmayacak mı? Yoksa bir toleransın olacak mı? İşte bir dakika daha veriyorum falan.
Şimdi şöyle, ben İsmail Küçükkaya tarzıyla yöneteceğim.
Güzel.
Şimdi benim kendi bir üslubum var. İşte hani uzun yıllardır tanışıyoruz. Şimdi mesela ben kibar bir insanımdır. Adaylara kibar davranırım. Yani ben orayı kimseyi dövmeye getiririm. Kendi yayınımda da ben bunu yapıyorum.
Evet.
Kibar ol diyorum. Çünkü ben ev sahibiyim orada. Adam da incelik göstermiş, davetime icabet etmiş, gelmiş. AK Partilisi, CHP'lisi, HDP'lisi, MHP'lisi kim olursa, tamam mı? Ama bir tek şu vardır. Sorulması gereken soruları sormam gerekiyor. İsmail Küçükkaya tarzı şu. Sorulması gereken bütün soruları nasıl sorman gerektiğini bileceksin.
Dövmeden.
Dövme, yani dövmeye gerek yok. Mesele ondan aradığım yanıtı almak.
Alana kadar direnecek misin? Yoksa
Şöyle. Şimdi mesela bir kere sorarsın, bakarsın, bir daha sorarsın, yanıt vermiyorsa geçersin. Ama takdir o zaman halkındır.
hayır ama şu soruyu sordun.
Yanıt vermedi ortaya çıkar.
Bana soruyu soruyorsun. Ben taca attım. Sen de gazetecisin, bunu yemiyorsun yani.
Bir daha sorarım, bir daha sorarım, bir daha sorarım.
Ama onu belirtecek misin? Topu taca atıyorsun, tartışma vesaire bu tür şeylere girecek misin?
Bir daha sorarım.
Derim ki aradığım yanıtı alamadım derim, bir daha sorarım. Ama yine yanıt vermezse üstüne gitmem. O zaman derim ki halkım siz karar verirsiniz derim.
Evet. Diyelim ki Binali Yıldırım konuşuyor. O sırada sorduğum bir soruya cevaben. Ekrem İmamoğlu'nun müdahale etme hakkı var mı orada? O yanlıştır falan deme hakkı var mı? O sırada.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum ama önce şunu söyleyeyim. Şu anda tam biz bu röportajı yaptığımız zaman İmamoğlu ile Binali Yıldırım'ın kurmayları konuşuyorlar şu anda.
Evet.
Format konuşuyorlar. Engin Altay'la Mahir Ünal da teknik çalışıyor. Bir de teknik ekip, bizim teknik ekip ayrıca çalışıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla daha üzerinde tam olarak mutabakata varılmamış hususlar var. Bunlar şekillenecek.
Hmm.
Ama benim istediğim, eğer
Sen diyorsun ben sorularımı soracağım ama.
ben sorularımı soracağım. Ben kafamdaki bütün sorularımı sorarım. Yani ben o soruları sormadan programı bitirmem.
Format.
Ama kafamda şöyle var kabaca, eğer onlar kabul ederse. Mesela diyorum 3 dakika. Evet Hadi Bey, şimdi bu soru sizin 3 dakikalık hakkınız var. Ama burada kullanırsanız bir sonraki soruda biraz vaktiniz azalır. Çünkü adaletli olmam gerekiyor. Program bittiğinde abi, diyelim 3 saatlik program. En az 1 saat bu, 1 saatte bu konuşmuş olması gerek. Yani birbirlerine hemen hemen eşit olması. Yani 1-2 dakika fark etmesi gerekir.
Evet. Ben senin başarılı olacağına inanıyorum.
Çok sevindim, çok teşekkür ederim.
Bu işin içinden de hani diyor ya Fatih Altaylı nasıl sıyrılacak? Ben bu işin içinde senin alnının akıyla sıyrılacağını düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben geçmişte siyasetçi olan bir arkadaşımla ilgili bir yazı yazmıştım. Bu çocuğa dikkat edin. Gelecekte devletin yönetiminde bulunacak diye bir yazı yazmıştım.
Oldu.
Oldu. Şu anda devletin İçişleri Bakanı <laughs> Süleyman Soylu.
Tahmin edebiliyorum onu, evet. Tam onu diyecektim, evet.
Şimdi seninle ilgili de artık şunu söyleyeyim. Çok başarılısın.
Çok teşekkür ederim.
Birazdan senin işte iş yaşamını özelinde konuşacağız. Çok başarılısın. Bu burada kalmayacak. Yani bu iş böyle başladı, burada kalmayacak. İsmail Küçükkaya da bence çıtayı bir kademe yükseltti. Ben başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Kapatıyoruz ama bir daha konuşacağız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, İsmail Küçükkaya ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisine sizin de görüş ve eleştirileriniz varsa yazın. Biz İsmail'le görüşüyoruz. Mesaj atıyoruz. Bak sana böyle bir mesaj gelmiş. O da Fox TV ekranlarından çalar Saat'te bakıyor. Eleştirilere cevap da veriyor.
Evet.
İsminizi de söylüyor. Hatta kendisi bu kameradan, kendi kamerasından size seslenebilir. Söyleyeceğim bir şey var mı İsmail Bey?
Arkadaşlar artık günümüzde internet çağındayız. Hepimiz aslında gazeteciyiz, hepimiz televizyoncuyuz ve interaktif olmamız gerekiyor.
Evet.
Ben de o nedenle programda mümkün olduğunca işte sizlerin yorumlarına, görüşlerine, önerilerinize ve eleştirilerinize de açığım. Bekliyoruz.
Hoşça kalın.